Musallatının Diyanet musallatından farkı var mı? Şimdi arkadaşlar, Diyanet, İmam, Müftü, Vaiz bunlar e, keserler. Yani psikolog, psikiyatrist aynıdır yani bir farkları yoktur. Geçen e, kahraman sağlık çalışanlarını, kahraman sağlık çalışanı teröristlerini bir, bir tane doktor öldürdü birisi. Bir tanesi diyor ki oraya bir imam koyun, oraya terapi yapsın. Yani bunların din anlayışı budur arkadaşlar yani. E, haksızlıklarını Allah ümmet cennete gidecek, şöyle olacak, böyle olacak diye örtmektir. Yani şimdi e, cin musallatında ne oluyor? Yani şimdi şey, Diyanet İmam Müftü musallatında ne oluyor? Yani Allah gibi geliyor. Seni cennetine koyuyor. İstiyorsa cehenneme koyuyor. Kur'an öğretiyorum diye saçma sapan Kur'an'ı gizliyor. Kur'an'ı öğretmiyor. Kur'an'ı sen anlamazsın diyor. Senin duana karışıyor. Senin yatak odana karışıyor. Senin evliliğine karışıyor. Senin e, cenazene karışıyor. Yani imam dediğin zaten şeytandır arkadaşlar. Müftü dediğiniz şeytandır ha. Kimi bilir kimi bilmez yani, anlatabildim ama birisi Diyanette çalışıyorsa beş sene, on sene, yirmi sene, otuz sene yani elbet şeytan olarak ölecektir ve cin musallatına uğrayacaktır. Cin, cin olacaktır yani. Cin musallatı diye bir şey de yoktur zaten. Cin, cin, cin olursun yani. Yani dediğimiz gibi imam, müftü, Diyanet cin olmadan ölmez. <coughs> Yani mesela hocaya gitti. Hoca da zaten seni cinciye götürüyor. Yani çoğu da cin olduğu için zaten. Mesela hocaya gitti. Canı sıkkın da seni cinciye gönderir. Ha, psikolog da cin. Çoğu cindir. Psikiyatrist de çoğu cindir. Bunlar yirmi sene önce yoktu Türkiye'de. Amına koyayım. Yani bu psikolog, psikiyatrist, fizyoterapist, metafizik. Yani böyle bir şey yoktu Türkiye'de. Yani şimdi cinci ne yapıyor? Rükiyeci, musallatçı ne yapıyor?
Audi ile geziyor, B M W ile geziyor. İmam Müftü de Audi ile geziyor, B M W ile geziyor. Bir fark var mı? <laughs> Mevlüt okuyor adam mı? Cenazede bağırıyor. Selahattin'e yiyor benim torunları. Seni böyle Allah ile azmettirip cennete gönderdiğine inanıyor. Cennete de cennetin anahtarı, madem cennete gidiyorsa ölenler. O zaman cennete İmam Müftü, İmam Hatipliler savaşsın amına koyayım. E tabii ki öyle bir şey olmadığı için sadece bunlar Allah ile azmettirici şeytandır. Ezanı cami ile e, azmettirici şeytandır. Ezan için ölen cehenneme gider arkadaşlar. Cami için ölen cehenneme gider. Allah için ölen cehenneme gider arkadaşlar. Kimse için ölünmez bu dünyada. Adam ölüyorsa ona e, kahraman dersin. Vatan kahramanı. E, ki zaten de gerçek savaşanlara e, neyse de işte savaşta ölenler arkadaşlar halk kahramanı denir. Şehit derseniz müşrik olur, cennete gidemezsiniz. Sonuçta kaç yaşında ölüyor bunlar? yirmi, on sekiz. Kur'an'ı bilmedikleri kesin yani, tam olarak Kur'an'ı öğretmedikleri kesin. Kur'an'ı tam bilmeden öldü, ölüyorlar arkadaşlar. Madem şehit oluyoruz o zaman onlar savaşsın. İmamlar <coughs> Audi ile geziyor, Mercedes'le geziyorlar. Kendinize iyi bakınız.